Sevgili Ne Haber ailesi, tekrar Antarın Gözü programına hoş geldiniz. Gündemimiz yine seçim. Fakat ben bakıyorum ki işte iktidar partisinin veya iktidarın diyelim daha doğrusu belediyeye kayyum atamasıyla bir belediye başkanımız var. Ama yani bunu kimse ya bu hükümetin tercihi veya hukuki gözle bakmıyor. Siz artık nasıl değerlendirirseniz değerlendirin. Yani bu bir hukuksal süreç midir yoksa siyasi bir atama mıdır? Biz orada değiliz ama şuradayız ki insanların gözünde bu bir siyasi atama gibi görülüyor. Evet, e, oraya kayyum atanmış, tamam. Biz onun doğrusunu yanlışını tartışmıyoruz ama madem ki kayyum atanmış, e, icraat yapsın. Mesela bundan bir önceki e, kayyum da yine aynı mantıkla atandı. Doğru ya da yanlıştı ama gerçekten e, göz var nizam var. Adam sadece yirmi iki tane park yaptı. Birçok e, şeye imza attı. Halkla iç içeydi e, ve neredeyse belediye başkan adayı gösterilecekti bir önceki dönemde. Peki şimdiki kayyum belediye başkanımız ne yapıyor? Halkla zaten kopuk. Kimse onunla randevu alamıyor. Hiç kimse onu da tanımıyor. O da kimseyi tanımıyor. Tamam, buraya kadar bir sorun yok. Bizi bağlamıyor. Ama insanlar şunu diyor. Bu belediyeyi şimdiki hükümet yani AK Parti'nin adamı ya da gönderdiği. Bu doğrudur, yanlıştır. Biz orada değiliz. Biz şuradayız. Seçime ve sandığa yansıması. Peki sorun ne? Sorun şu. Seçime kalmış burada on beş yirmi gün. Sular akmıyor. Bir ay su akmıyor. Ya açıklama ne? Açıklama şöyle bir açıklama geliyor. İşte e, bahar dönemindeki yağışlardan dolayıdır, şudur budur falan. Ya bu kaçıncı yüzyıldayız ya? Dünyanın neresinde var bu ya? Eğer Türkiye'yi gezin, bahar döneminde suyu patlayan, suyu akmayan başka bir şehir varsa amenna kardeşim diyeceğim ki tamam. E çamurlu suyun analizi yapılmış, bir sıkıntı yok. Sadece biraz topraklıdır. Ne diyor? Yani içebilirsiniz. Sağlıkta sıkıntı yok. Buyurun Sayın Kayyum Belediye Başkanı, bizim evimize gidelim. O topraklı sudan siz için. Eğer siz içebiliyorsanız biz de içeriz. Ya önce siz için. Önce bir siz için biz görelim. İçilebiliyor mu? İçilemiyor mu? Sağlıklı mı değil mi? Biz sizin üzerinizde analiz yapalım. Ama öyle lafla peynir gemisi yürümez. İşte sıkıntı yok. Topraklıdır. İşte kullanabilirsiniz. Öyle bir dünya yok. İki, bir sürü şey sayabiliriz bunun üzerine. Yapılmayan bir sürü verilen sözler, yapılmayan vaatler, tutulmayan vaatler, bir sürü yollar, şunlar, bunlar. E en basiti Sancaklar İlköğretim Okulu. Ar önü. Artık Siirt'e mal oldu. Ya nerede seçim propagandası yapacak. Gerçi ben şunu da anlamıyorum. Yani muhalefet bunu niye malzeme etmiyor? Ben eğer muhalefet adayı olsaydım her gün bunu işleyecektim. Ya arkadaş, yani sene devriyesine artık şey yapacaklar. E, helva yapacaklar ya. Yani bir yol bitmez mi? Orada inşaat var. Tamam. Ya arkadaşım yolu yap.
Yol temiz olsun, üstüne ya kötü bir asfalt dök. Kötü bir asfalt üzerine inşaatlar, inşaat araçları gitsin gelsin. Oradaki çocuklar perişan olsun. Ben yine Ne Haber Ajansı'nda gördüm. Çocuklar perişan. Çamur içinde. Yani zannedersin ki üçüncü dünya ülkesinde adam okuluna gitmeye çalışıyor. T R T'nin belgeselleri var. Okula gitmeyle ilgili ne şartlarda günlerse işte Hindistan'da, Pakistan, şurada. Bizimkisi aynı böyle oldu ya. Vallahi belgeseli çekilir. Bir asfalt yapılamıyor ya. Yani ben şu anda ben bu konuda iktidar milletvekili adaylarını da anlamıyorum. Ben şu anda milletvekili adayı olsam kendi paramla giderim oraya asfalt dökerim. Hatta seçime kadar da zaten inşaatı durdururum. Hadi inşaat devam etsin. Asfaltın üzerine gitsin gelsin ya. İnşaat bitti. Yeni bir asfalt çekilsin. Atla devam ya. Onca öğrenci, onca mahalle sakini, onca Siirtli perişan ettiniz bıraktınız ya. Bunun üzerine ben şunu beklerim. Eğer ben iktidar partisi milletvekili adayı olsaydım kesinlikle kayyum belediye başkanının istifasını beklerdim. Hatta ve hatta en az yüzde on bir <clears throat> artı oy kazandırır. Niye? İnsanlar şunu derdi. Ya daha kayyum e, daha milletvekili aday, adayıdır. Milletvekili adayıdır. Bu kadar Siirt'i düşünüyor, bu kadar Siirt'e etkili, bu kadar Siirt'le uğraşıyor. Siirt'te hiçbir iş yapmayan bir kayyum belediye başkanı kaldırdı. Demek ki bu adam seçilirse Siirt'e neler neler yapacak ve millet oy verecek. Ben şu anda AK Parti milletvekili adayı olsaydım ben kayyum belediye başkanı kaldırmıştım. Kesinlikle. Şunu da söyleyeyim. Kayyum belediye başkanının bir tek olumlu işini ben Murat Özekinci'yi görüyorum. Vallahi kendisine e, sevgimden ve zarar gelmesini korktuğumdan kendisine hayırlı olsuna da gitmedim. Telefon da açmadım. Yani AK Partili olarak, yani kendisinin AK Partili olarak AK Parti'ye bağlılığını bilen bir insanım. Kendi düşüncesinde, kendi yolundan hiç şaşmamış, orada çok iyi hizmet edeceğini düşündüğüm bir insan. Ama tabii seçimden sonra ne kadar onu orada tutarlar, ne kadar orada barınabilir, ne kadar orada kalır, ne kadar orada başkan yardımcılığı yapar bilmiyorum. Ama AK Partililer adına söylüyorum ki, kendi adıma değil, siyasi olarak bir demeç değil bu. Ee, yapabilecekleri en iyi atamaydı. Çalışkan, genç, düzgün, doğru e, bir adam. Şimdi bir önceki seçime dönecek olursak, bir önceki seçimin işte büyükşehir belediyelerini tabii Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. Bana göre Cumhuriyet Halk Partisi kazanmadı. Kim kazandı biliyor musunuz? Soğanla patates kazandı. Şu anda bakıyorum ki aynı senaryo. Bugün marketlere giderim, soğan otuz lira, yirmi yedi lira, yirmi sekiz lira ve beş para etmez bir soğan. Ya bu ne ya? Yani eğer otuz liralık soğana rağmen hala eğer hükümet Tarım Bakanlığı koltuğunda tutuyorsa ben hükümete diyecek bir şey bulamıyorum. Ya bu kadar hükümetin yanında müteahhiti var, zengini var, kalanı var, gideni var, milletvekili var, şuyu var, buyu var. Ya gidin dünyanın her yerinden soğan getirin. Soğan yığın ya, soğan üç liraya, beş liraya düşsün ya. Böyle bir şey var mı ya? Seçime kalmış on beş gün soğan otuz liraya.
Ondan sonra kaybedince vay işte ben demiştim döneceğim. Ya gerçekten ben demiştim demek istemiyorum bu seçimde de. AK Partililer adına tabii. Gelelim genel olarak seçim ve e, muhalefetlerin diğer üç başkan adayının seçim çalışmalarına. Hepsini ben e, daha doğrusu hiçbirini yüz yüze görüp çalışmalar hakkında bilgi alamadım. Fakat sosyal medyadan hepsini takip ediyorum. Hepsinin çok güzel çalışmaları var. Ee, Yeşil Sol Parti'nin olsun, işte Umut Bey'in olsun, e, diğer partilerin olsun. Herkesin kendi çapında, kendi yerelinde, kendi tabanında e, çok güzel çalışmalar var. Hepsi de çalışıyorlar. E, seçimi kazanabilmek için e, canla başla. Ama e, hepsinin çalışmasında ben şunu gördüm. Hala mantalite aynı. Yani hepsi kitlesel oyların peşinde. Yani hepsi e, kaba bir tabirle toptancılık yapmak istiyor. Perakendecilik yapmak istemiyor. Ve e, bu seçim için çok bir şey diyemem ama bu seçimde de çok etkili. Yani daha doğrusu gençlerin oyu etkili ama biraz daha gençler işte babalarından duydukları sorgulamaz e, bir şekilde belki de oy verecekler ama bu seçimde dahil bir, son, bir sonraki seçimlerin genelini gençler verecek ve gençler artık okuyor, sorguluyor. Gençlere e, hitap edecek başkan adayları olması lazım ve çalışmalar olması lazım. Biz adaylardan artık geçtik, adaylar belli ama çalışmalara baktığım zaman yine işte herkes e, kitlesel oyların peşinde ama gençlerle yapılan ben hiçbir çalışmayı görmedim. Hiçbir partide, ne e, iktidar partisinde ne başka partilerde. E, milletvekili adaylarımıza şu tavsiyem var. E, adayların belirlenmesinden önceki adayla, adaylığı sürecinde Ne Haber Ajansı'nın Siyaset Meydanı programı vardı. Çok güzel, çok kaliteli ve bu bölgenin bence seviye olarak çok üstünde bir programdı. Ee, tekrar bu tarz gençlere yönelik programlara çıkıp e, gençlere hitap edebilirler. E, bu onlara çok oy kazandıracak. Çok ihtiyaç var. E, benden demesi yine demedi demeyin. E, gelecek hafta görüşmek üzere. Şimdiden hepinizin bayramını kutluyorum. İyi bayramlar diyorum. İyi günler.